Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir bilinçaltı bakımı yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler şu an kendi güncellerinde nelerle uğraşıyorlar, ne durumdalar, size karşı bilinçaltlarında neler var, kalbinden, zihninden size dair neler geçiyor ve olası geleceğiniz nasıl şekillenir bu kişiyle, bunları bir öğrenmiş olalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili genel açımlarımı her sabah saat 8'de koymaktayım. Dilerseniz takipte kalıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakabilir, hype yaparak da videoların öne çıkmasına katkıda bulunabilirsiniz. Benden özel bakım almak isterseniz Lenora Tarot Astro Instagram sayfamda bana mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet. Kolektif bir bakım, zamansız zamanı, olumlu enerjileri üzerinize çekmek için yorumu aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları, emojiler bırakabilirsiniz. Evet, şimdi kendi güncelinde neler varmış açtık. Bu tarafa da yine sizinle ilgili bilinçaltında ne var ona bakacağız. Şöyle alalım kartlarımızı. Evet, aklınızdaki kişinin şu an kendi güncelinde neler var, nelerle uğraşıyor dediğimde iyileştirmek gelmiş arkadaşlar. Evet, yani şu an kişi kendini iyileştirmeye çalışıyor olabilir. Ruhsal bir şifalanmadan bahsedebileceğimiz gibi eğer fiziksel bir rahatsızlığı varsa da bunlarla da uğraşıyor olabilir. Fakat bu kişi şu an bir iyileşme safhasından geçiyor. İyileştirmeye çalışıyor kendisini. Hayatını düzene sokmaya çalışıyor. Böyle bir durumu var. Ve inanç kartı gelmiş. Evet. İnancı yükselmiş durumda şu anda aklınızdaki kişinin. Eğer ki daha önce birçok şeye inancı yoksa şimdi artık bugünlerde inancı artmaya başlamış. Taçlandırma kartı gelmiş. Evet, kim olduğunu bırakıp artık kim ve nasıl bir insan olması gerektiğinin aydınlığını yaşıyor, yani farkındalığını yaşıyor arkadaşlar. Yani daha önce eğer inat bir insansa, belli kalıp düşüncelerden çıkamıyorsa, değişime açık değilse artık perspektifini geliştiriyor, genişletiyor ve artık değişime, yenilenmeye açık bir hale geliyor bu insan. Değişiyor, dönüşüyor, kendini geliştiriyor diyebiliriz. Ve üçüncü göz. Evet, spiritüel alanda şu an bazı açılmalar olmuş olabilir aklınızdaki kişilerde. Yani basit bir örnek vermek gerekirse rüyalarında mesajlar alıyor olabilir bu kişi. Rüyalarında gördüğü şeylerle bir şeylerin farkındalığına daha net varıyor olabilir. Bu da tabii onun Şu anki yaşamına yansıyor olabilir. Mesela rüyasında bir şey gördü. Ondan öyle bir etkilenir ki bunu hayatına yansıtır. Aynen o şekilde durumlar oluyor aklınızdaki işte şu an. Ve maddi olarak da bolluk ve bereket enerjisi içerisine girmiş bu insanlar. Bolluk bereket içerisindeler. Çeşitli finansal kaynaklardan gelirler elde ediyor olabilirler. Maddi olarak bir problemleri yok gibi görünüyor bu açılıma göre. Evet, sizinle ilgili bilinçaltında ne var dediğimizde taşma kartı gelmiş. Kalbi sevgiyle dolup taşıyor size karşı. Fakat bu durum aklınızdaki kişileri korkutuyor. Çünkü size olan sevgisinin sonu yok. Bunu fark etmiş. Yani öyle de olsa böyle de olsa işte mesela diyelim ki dedik ya, bu kişinin belli kalıp düşünceleri vardı. Yok ya bu kişi bana uygun değil ya, çok zıttız falan diyor belki. Biz anlaşamayız ya, bizden olmaz falan diyor belki aklınızdaki kişi. Sonradan ama diyor ki yok ya seviyorum falan diyor mesela. Hani sevgisiyle birazcık şöyle diyebiliriz. Aklıyla kalbi arasında kalıyor olabilir. Belki gerçekten zıtsınız ya da farklı görüşte olduğunuz durumlar var. Bu da ilişkinizi belki zorluyor ama buna rağmen bir yandan da sizi sevmekten vazgeçemiyor bu kişi. Evet, en doğrusu bu şekilde oldu. Evet, taş çıktı arkadaşlar. Şu an aklınızdaki kişiler duygusal olarak açılmaya müsait değiller. Yani duygusal olarak size bunları gösterebilecek durumda değiller. Evet, kalpleri sevgiyle dolup taşıyor, aşk duygusu var ama bunu dile getirecek bir durumda değiller. Bunu söylüyor. Zaten hemen yanına da söylenmemiş aşk kartı gelmiş. Evet, tek başına sizin için mücadele ediyormuş. Fakat reddedilme korkusundan dolayı da aşkını itiraf edemiyormuş. Belki sizden red alacağını düşünüyor olabilir içindekileri itiraf ettiğinde. Ve planlar gelmiş. Sizin dikkatinizi çekmek için planlarını hızlandırıyormuş aklınızdaki kişiler. Çünkü sizin başka birçok seçeneğinizin olduğunun farkındalar. Yani eğer ki ben biraz daha böyle yavaş takılırsam, biraz daha böyle yavaş hareket edersem elimden kaçıp gidecek gibi düşünüyor aklınızdaki kişiler. Biraz daha kendince artık planlarını hızlandırıyorlarmış. Ve evcilleştirme kartı gelmiş. Sizin önceki ilişkilerinde partnerlerine bu kişi hiç dikkate almamış olabilir. Yani onlar ne derse desin hiç umurunda olmamış, kendi bildiğini okumuş, kendi bildiği gibi davranmış, takılmış olabilir. Fakat durum şu ki sizde bu böyle olmamış. Yani sizinle olan ilişkisinde canı istediği gibi yönetebilir, canı istediği gibi gelir, canı istediği gibi gider. Böyle düşünmüş. Fakat sizde bu durum böyle olmamış arkadaşlar. Siz daha baskın bir karakter olduğunuz için bu sefer bakmış ki size boynu eğiliyor. Biraz ego yapmış olabilir bu konuyla ilgili. Çünkü hiç alışık olmadığı bir durum olmadığı için bu.
Evet, biraz ego yapmış ve geri çekilmiş olabilir aklınızdaki kişiler. Bu durum onu korkutmuş olabilir. Çünkü hep kendisi kontrol etmeye alışmış. Hep kendi baskın karaktermiş. Hep kendi istediği şekilde her şey gidiyormuş. Siz de öyle o şekilde olmayınca, yani eskiden o alıştığı gibi olmayınca biraz bocalamış diyebiliriz. Evet, ortak enerjinizde ne gelmiş? Yanılsama kartı geldi. Ortak enerjinizde, evet, bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannediyor olabilirsiniz. Hem siz hem aklınızdaki kişiler. Yanılma, olanı da olduğu gibi görememeyle ilgili bir problemin olduğu görünüyor. Yani zannettiğiniz şeyler aslında zannettiğiniz gibi değil. Gerçekler farklı fakat siz o zannettiklerinizi gerçek zannediyorsunuz. Bunu verdi ortak enerjide. Aklınızdaki kişiyle ilgili de yine aynı şekilde. O da aynen bu enerjilerde. Sizinle ilgili çok yanlış şeyler düşünüyor olabilir mesela. Evet, aklınızdaki kişinin şu anki ruh halinde ne var dediğimizde pes etme noktasına gelmiş bu kişi şu an ve bununla da sınav veriyor. Mütevazı bir yaşam tarzını benimsemiş, mütevazı bir şekilde yaşamak istiyor. Ruhsal olarak bir derinlik kazanmış ve felsefi yaklaşımlar içerisinde, yani oturup saatlerce bir şeyleri uzun uzun düşünüyor olabilir, uzun uzun planlar yapıyor olabilir. Her şeyi eniyle boyuyla böyle düşünüyor olabilir. Böyle bir modda aklınızdaki kişi, yani bol bol düşünüyor ama hareket yok. Bunun dışında da pes etme noktasına gelmiş ve bununla da şu an sınanıyor aklınızdaki kişiler. Şimdi duygu ve düşünceye hemen bakalım. Aklınızdaki kişinin size karşı duygusunda ve düşüncesinde bugün ne gelecek? Size karşı aklınızdaki kişinin duygusu ve düşüncesi ne durumda? Bakalım ne durumda? Değnek ikilisi arttı ilk. Bakalım diğer kartımıza. Kader çarkı. Evet, planlar yapıyor demiştik farkındaysanız. Evet, şu an kalbinde ve zihninde size dair ne var dediğimizde bu kişi sizinle ilgili bir plan yapıyor. Bir karar almaya çalışıyor ilerleyebilmek için. Çünkü belli ki bir tıkanıp kalmışlık var. Kendince bir düşünüyor ama diyor ki bir şeyleri de geride bırakmam gerekiyor. Hani bu yola çıkabilmem için, bu planı uygulayabilmem için bir şeylerden de vazgeçmem gerekiyor. Bir şeyleri de artık arkamda bırakmam gerekiyor diyor aklınızdaki kişiler. Bunu düşünüyor ve önemli bir karar almaya çalışıyor. Ve bu alacağı kararla birlikte kadersel bir değişimin yaşanacağı görünüyor.
Bu alacağı karar oldukça önemli ikinizin ilişkisi için. Çünkü bu kararla birlikte kadersel anlamda bir değişim yaşanacak. Tekrardan bu ilişkide bir şans, bir fırsat yakalanabilir. Tekrardan bir barışma, tekrardan bir birleşme gibi bir şansınız olabilir. Bunun dışında uzak mesafede yaşayan arkadaşlar için aklınızdaki kişiler yanınıza gelme, yanınıza taşınma gibi niyetlere girmiş olabilir. Bu da var. Evet, bu kişinin şu an kalbinden, zihninden geçenler bunlar. Sizinle tekrardan bir araya gelme, tekrardan uyumlanabilme, tekrardan neşeli, mutlu, güzel günler geçirebilmeyi, barışabilmeyi ve ilişkiyi ilerletebilmeyi istiyor. Şu an kalbinden, zihninden bunlar geçiyor bu kişinin. Evet, birlikte olduğunuz o güzel günleri düşünüp tekrardan birlikte olma, tekrardan işte ilişkinizin güzel bir yöne doğru ilerlemesi, bu istekler içinde aklınızdaki kişiler. Bu açıdan da dörtlü vadeler önem taşıyor arkadaşlar. Dörtlü vadelerde bir hareket olabilir bu anlamda. Evet, sizinle tekrardan heyecan verici, güzel, yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Taze bir başlangıç yapmak istiyor. Kendince aldığı bu yeni fikirlerle yapacağı bu yeni başlangıçta tekrardan güzel bir şans, fırsat yakalamak istiyor sizinle. Bunun dışındaysa aklınızdaki kişiler yalnız bu yapacaklarını çevrelerinden gizlemek istiyor olabilir herhangi bir sebepten dolayı. Yani tamam, güzel kararlar alıyor. Kalbinde, zihninde güzel şeyler var şu an size dair. Fakat diyor ki biraz sessiz kalmalıyım. Şu an bunlardan hiç kimseye bahsetmemeliyim. Yani siz de dahil. Şu an bu kalbinden, zihninden geçenleri sır gibi saklı tutuyor olabilir aklınızdaki kişiler. Şimdi olası geleceğinize hemen bakalım. Olası geleceğinize ne gelecek? Bakalım olası geleceğinize neler gelecek arkadaşlar. Neler olabilir? Joker. Bu kişi bir cesarete gelecek gibi görünüyor. Olası gelecekte. Kendince riskli gördüğü durumlar artık onu korkutmayacak ve risk alacak. Yeni başlangıçlar istiyor. Risk alabileceğini söylüyor ve yeni sayfalar açmak istiyor sizinle. Yeni bir hayata merhaba demek istiyor sizinle. Ve bu kararını alırken de çevresinden etkilenmeyerek sadece kendi özgür düşünceleriyle, kendi özgür iradesiyle bu kararı alabilmek istiyor. Çünkü sizinle ilgili bir dileği, bir hayali var. Sizinle bir aile yuva olabilmek, sizinle uzun vadeli, uzun ömürlü bir ilişkiye sahip olabilmek, sizinle maddi manevi bir şekilde mutlu olabilme, huzurlu olabilme. Yani bunu istiyor. Sizinle aile olabilmeyi istiyor arkadaşlar. Eğer ki şu an evli falan değilseniz bu kişiyle, evet evlenmeyi düşünüyor olabilir. Çünkü sizi hayatını devam ettirebileceği nitelikte birisi olarak görüyor ve uzun vadeli köklü bir ilişkiniz olsun istiyor. Sizi aileden biri gibi zaten görüyor.
Size kendine çok yakın hissediyor bu kişi. Bunun dışında zaten eğer ki eşinizse bu kişi, evet sizinle ilişkisini sürdürmek istiyor, devamını getirmek istiyor. Bir ömür boyunca sizinle bu mutluluğu mutlu mesut götürebilmeyi istiyor arkadaşlar. Bunun dışında aklınızdaki kişilerin bazı kaygıları, endişeleri var. Gelecek kaygısı, gelecekle ilgili korkuları olabilir bu kişinin. Bazı konularla ilgili hayal kırıklığına uğramış olabilir. Düşündüğü, planladığı şeyler istediği gibi hani olmamış olabilir ve bununla ilgili bir üzüntü, pişmanlık, vicdan azabı gibi durumlar yaşıyor olabilir. Gece kabusları görüyor olabilir. Yani belki sizinle size yaşattıklarıyla alakalı, yani şu aile yuva olabilecekken araya giren bazı tatsız durumlar nedeniyle aranız bozulduğu için bununla ilgili de yine bir üzüntüsü, bir hayal kırıklığı olabilir. Yani olası geleceğinizde bunlar görünüyor. Yani bu kişi daha da bir ciddiye gidecek gibi görünüyor. Yani eylem yapma yoluna doğru ilerliyor gibi görünüyor aklınızdaki kişiler. Çünkü vicdanı onu rahat bırakmıyor. İşte sizinle güzel bir aile yuva olabilecekken veya bu aile yuvayı koruyabilecekken bunları yapamadığı için kendini çok güçsüz, üzgün, hayal kırıklığına uğramış gibi hissediyor. Bu konuyla ilgili canı sıkkın görünüyor. Kabuslar da görüyor olabilir, uyuyamıyor olabilir. Böyle durumlar var. Bir taraftan sizin her şeyin en iyisini hak eden, gayet işte güzel, çekici, başarılı, güçlü, cesur, tuttuğunu koparan, herkesin ilgisini ve dikkatini çeken, güzel ve önemli biri olduğunuzu düşünüyor. Aynı zamanda sezgileri de kuvvetli bir insan olarak görüyor sizi. Size hak ettiklerinizi sunamadığını düşünüyor bu kişi daha önce. Fakat diyor ki bu konuda artık adil olmalıyım, artık adalet sağlanmalı. Yani hak ettiğini ona nasıl bir şey sunmam gerekiyorsa, hak ettiği neyse o hakkını vermeliyim. Bu ilişkide bir adaletin sağlanması gerekiyor. Çünkü böyle güzel bir aile yuva olabilecekken, her şey güzel olabilecekken işte bazı tatsız durumlar yüzünden biz bu noktaya geldik diyor ve bu konuyla ilgili bir üzüntüsü var. Ve adaleti sağlamaya da niyeti var. Daha adil yaklaşımlarla size bir eylemde bulunabilir arkadaşlar. Yani bazı kolektifin bazılarında aklınızdaki kişiler şöyle de diyor olabilir. Fazla böyle macera perest, işte fazla böyle özgürlüğüme düşkün olduğum için böyle güzel bir aile yuva olabilecekken her şeyi mahvettim ya da böyle güzel bir aile yuvayı bozdum, bu düzeni bozdum deyip bununla ilgili de pişmanlık duyuyor olabilir arkadaşlar kolektiften bazıları. Yani ego yapmış olabilir, kendi özgürlüğünü daha önde tutmuş olabilir, sorumluluk almak istememiş olabilir ama bunlarla ilgili bakınız bir kılıç dokuzlusu enerjisi var. Üzgün yani. Evet. Şimdi aklınızdaki kişiler size ne söylemek istermiş bakalım.
Bakalım aklınızdaki kişiler size ne söylemek isteyecek? Uyumlandıklarınızı alın, kabul edin arkadaşlar. Bakalım ne geliyor bugün. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Bakınız kılıç onlu, tılsım onlusu demiştik burada. Gördüğünüz gibi uyumlu geldi. Diyor ki ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Evet, sizinle aile yuva olmak, güçlü, köklü bir ilişki olmak, bu veya böyle bir ilişkiniz zaten varsa bunun devamını getirebilmek, sürdürebilmek, bunları istiyor. Hemen diğer kartımızı alalım. Bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor. Yani şu kişinin, kolektifin bazılarında aklınızdaki kişilerin böyle biraz özgürlüğüne düşkün hal ve hareketleri nedeniyle güven sorunları yaşamış olabilirsiniz. Siz güvenememiş olabilirsiniz bu kişiye. Ya da bir şeyler görmüşsünüzdür. Aslında tam belki düşündüğünüz gibi değildir. Çünkü şurada bir yanılsamaç kartı çıktığı için o şekilde söylüyorum. Bu sebepten dolayı aklınızdaki kişi de buna çok bozulmuş olabilir. Yani niye bana güvenmiyorsun ki dercesine böyle bozulmuş olabilir bu duruma. Ama zaten bu ortak enerji, yani yanılsama mevzusu iki tarafta da var. O sizi yine yanlış şey yapıyor. Sizin de yine yanlış anladığınız mevzular olabilir. Çünkü gerçek sandığınız şeyler, hakikat zannettiğiniz şeyler aslında yanılsama diyor kartımız. Bakalım. Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Evet, aşka küsmüş aklınızdaki kişiler şu. Taş kartını vermişti hatırlarsınız. Şu an aşka, sevgiye kapalı enerjilerde demiştik. Her ne kadar kalbinde aşk, sevgi varsa bunu yine de dile getirmek istemiyor, söylemek istemiyor, uzak duruyor demiştik. Zaten yanına da söylenmemiş aşka atmıştı hatırlarsanız. Evet. Şimdi bu ilişkiyle ilgili size tavsiyemiz, önerimiz ne olur? Hemen ona bakalım. Bakalım ne gelecek bugün size tavsiye, ilişkinizle ilgili tavsiye ne geldi? Görünen. Burada göründüğünden daha fazlası var. Durumu ister olumlu, ister olumsuz olarak görün. Bunun bir nedeni var. Farkındalığınızı arttırmanın yardımı dokunacak. Evet arkadaşlar, size bu ilişkiyle ilgili bu açılımdan sonra tavsiyemiz buymuş. Bakınız yanılsama kartıyla gördüğünüz gibi uyumlu geldi bu da. Şimdi sizler için evrensel tarotumuzdan da yine tavsiyeler alalım. Bakalım sizler için tavsiyemiz, mesajımız, önerimiz ne olur bu açılımdan sonra.
Şimdi kartlarımızı bakalım neler gelecek. Evet. Karşına çıkan zorluklardan daha güçlü olmak zorundasın. Kendine meydan oku. Evet, şu an belki çok zor bir süreçten geçiyorsunuz. Çok zorluyor bu durum size. Ama diyor ki kartımız, karşına çıkan zorluklardan sen daha güçlü olmak zorundasın. Kendine meydan oku. Temel ihtiyaçlarına odaklan. Evet, biraz kendinizi düşünün. Kendinize önceliğinizi yapın. Temel ihtiyaçlarınıza odaklanın. Kendinizle daha çok vakit geçirin. Sevdiğiniz şeyleri yapmaya özen gösterin. Kendinize vakit ayırmaya çalışın. Bunları söylüyor kartımız. Bakalım diğer kartımız ne diyor? Duygularının dikkatini dağıtmasına izin verme. Yani çok aşırı duygusal tepkiler vermekten kaçınmanızı öneriyor. Duygularınız dikkatinizi dağıtmasın. Çünkü çok duygusal düşünürseniz olanları gerçekten olduğu halden çok daha farklı bir noktaya bile götürebilirsiniz. Yani bu da yine yanılsamaya bir işaret olmuş oluyor arkadaşlar. Bu konuda duygularınızın sizi kontrol etmesine izin vermeyin diyor. Biliyorsunuz duygular çok böyle kötü, her şey duygu olabilir biliyorsunuz. Yani negatif düşünmek de yine bir duygusallıktan ötürü gelir biliyorsunuz. Bu nedenle bu duyguları biraz daha kontrol altında tutmak ve biraz daha pozitif düşünmek, gerçekçi ama pozitif düşünmek fayda sağlayacaktır. Şimdi melek destemizden alacağım bugün. Melek destemizden size ne gelecek? Hemen bir tane kart alalım sizler için. Melek destemiz bakalım bugün size ne söyleyecek? Bir kart alalım bakalım. Size ne söyleyecek melek destemiz? Evet, melek destemizden gelen kartımız Ateş Altılısı. Zafer, iyi haberler yolda. Toplum tarafından tanınma ya da ödüller. Evet, hayatınızda güzel bir zafer, güzel bir başarı elde edebilirsiniz arkadaşlar ve bu yine etrafınızdan da size karşı saygı, sevgi duyulmasıyla da yine ilgili olabilir. Yani kazanacağınız bu başarı ve zafer sayesinde etrafınızdaki insanların da dikkatini çekebilir, takdir edilebilirsiniz. Güzel bir müjdeli haberdi bu da sizin için. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki açılımımızda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.